Ama his, o his, sanki biri tam omzuma yaklaşmış da kulaklarımın hemen yanında duruyormuş gibiydi. Havadaki sessizlik bile değişmişti. Sanki o da benimle birlikte nefes alıyordu. Kendimi toparlamak için ayağa kalktım. O an annem kapıdan seslendi. "Dışarı çıkıyoruz. Sen de geliyor musun?" Sesim çıkmadı. Boğazım kapalıydı. İki saniye sonra sorulayarak "Geliyorum" diyebildim. Ama söylediğim anda bunu fark ettim. Sanki biri boğazımı içeriden tutuyordu. Hafif ama sürekli. Odadan çıkarken arkamda birinin beni izlediğinden o kadar emindim ki kapıyı kapatmadan önce istemsizce arkamı döndüm. Hiçbir şey yoktu. Ama boşluğun içinde bir varlık hissi vardı. O an anlamaya başladım. Bu şey sadece rüyada gelmiyordu. Sadece gecede değildi. Artık uyanıkken, gündüz ışık varken de buradaydı. Ve en kötüsü, ben ona direkt bakmadıkça daha net hissediliyordu. Sanki benim göz ucumda yer açmıştı kendine.